Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Madde 36. Kullanılmış suyun delilleri. Hazreti Cabir radıyallahu anhu'dan şöyle anlatıyor. Şiddetli hasta olmuş baygınlık geçiriyordum. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanıma gelerek abdest aldığı suyu üzerime döktü. Bu hadisin kaynağı Buhari 191, Müslim 1616. Eğer abdestte kullanılan su temiz olmasaydı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o suyu Cabir'in üzerine dökmezdi. El Fıkhül Menheci ala Mezahibi İmam-ı Şafii tercümesi Ali Arslan, cilt 1 sayfa 57, Arslan Yayınları. Ayrıca Ebu Davud'da şöyle geçmektedir. Rebi radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elinde kalan suyun arttığı ile başını meshetmiştir. Bunun kaynağı Ebu Davud cilt 1 sayfa 91 bab 51 hadis 131 Kitab-ı Taharet ve Ebu Davud tercüme ve şerhi cilt 1 sayfa 236, Tirmizi 25 Taharet, İbn-i Mace 52 Taharet, Müsned Ahmed bin Hanbel cilt 6 sayfa 359. Evet.